Anne onu döksem.
Evet, slime.
Başla. Başlamamıştım ben. Açtın mı?
Slime Part iki. Arkadaşlar Gorkido'ya kesinlikle sözümüzü geri alıyoruz.
Oldu oldu. Gayet güzel oldu. Biraz daha yoğunlaştı.
Evet arkadaşlar.
Benimki oldu sanırım.
Evet, Alya'nın annesinin Alya'nın annesinin el atması gerekiyormuş galiba sanırım olaya.
Ben de kendiminkini,
Bir de pullar görünüyor.
çünkü benim annem zeki.
Evet. Mineciğim seninki oldu mu?
Oluyor.
Evet arkadaşlar, görebilirsiniz şöyle.
Elini al istersen.
Dokunabilir miyim?
Löp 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 löp.
Hızlı karıştırmak gerekiyor.
Denizde yüzüyormuş gibi.
Ah.
Mineciğim elini alabilirsin.
Ben de elimi alabilirim.
Biraz daha mı koyulsak?
Mina seninkini daha biraz daha şey yap, çırp Sema.
Hayır, ben biraz daha karıştıracağım.
Biraz daha karıştır.
Ben biraz daha karıştıracağım.
Elini al, biraz elinde kıvam yaptır. Masanın üstüne koy Mina. Mina masanın üstüne koy.
Yok, yapışır mı?
Masanın üstüne koy, kıvam alsın.
Ben dokunmak istiyorum.
Evet arkadaşlar, Sema azim etti ve başardı.
Tamam.
Slime sufle.
Mine vıcık vıcık mı dokunmak istiyorum senin.
Yine masanın üstüne koy.
<laughs> Tamam hadi.
Dur.
Hayır. Ben de dokunmak istiyorum.
Ver bir. Bir saniye verir misin?
Hayır hayır oynuyor.
Dur.
Bir dokunmak istiyordum.
Evet.
Ay yapıştı.
Yoğur orada biraz.
Ay. Ay. Yapışıyor bu.
Evet. Toparla Mineciğim onu.
Oldu mu?
Bence oldu.
Toparlıyorum.
Evet.
Oldu. Gerçekten de vıcık. Aa, alamıyorum. Ben onu.
Bizimkinde gene bir yalan var. <laughs>
Ay boyayla değil bence Sema.
Ver Mina.
Bundan paraşüt bile olmuyor.
Mina'nınki olmuş, tamam. Bir balta.
Aa, paraşüt yap. Paraşüt yap Sema. Paraşüt.
Paraşüt yapayım derken birisi saçlara iner bu.
Aa!
Bir balta, iki balta.
Ben bunu yoğurayım bari tabakta.
Arkadaşlar bu slime'dan başka her şeyimiz yok.
Bu slime yapanları hala anlamış değilim. Ne anlıyorsunuz bundan? Ne anlıyorsunuz? Pislik bu. Ellerime yapıştı hep. Mina yardım et bana. Kurtar beni bunlardan Mina. Mina kurtar.
Benim, ben benimki olmadı. Dök, anne bunu bence dökelim.
Anne olmadı bu çok.
Ellerim başım battı be.
Anne bu çok. Anne bunu
Bütün ben bunu bütün emeğimi buna harcadım.
yani bunda oynanacak şey var.
Evet arkadaşlar, part iki.
Kollarımı kıvırır. Anne kollarımı kıvırır mısın?
Hı hı.
Mine ben sana yardım edeyim mi? Hayır ölürüm.
Evet.
Olsun boş ver.
Alya ve Öykü'nün dünyasında, Alya ve Öykü'nün oyun dünyasında herkese selamlar.
Gel gel Mine yardım edeyim. Hayır. Hayır dur bir dakika ellerime bulaştı.
Biz slime yapmaya ya da yapmaya çalışmaya devam ediyoruz.
Ah, yok. Anne. Ya anne ya. Ya anne. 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 Anne benimkine dokundu.
Herkese iyi akşamlar. Görüşmek üzere tekrar.
Anne bunu bu, anne bunu.